Bakın M A K Danışmanlık Sayın Mehmet Ali Kulat'ın fikirlerine her zaman değer verir. Muhafazakar bir camiadan gelir. Uzun yıllar Adalet Kalkınma Partisi'nde de çalışmış bir isimdir anketleriyle. Hani tırnak içinde belirtiyorum, Adalet Kalkınma Partisi'nin yakın bir anket firması. Gelin M A K'ın anketini hep birlikte değerlendirelim, ele alalım. Ben şimdi ekrana yansıtıyorum. Hatta ben kendimi alt alıyorum. Yavuz kardeşim K J'ye girmeyelim. <clears throat> Bir saniyenizi rica ediyorum arkadaşlar. Aynı anda burada anketi ben yönlendiriyorum bu sefer. Malum stüdyoda değiliz. Ocak iki bin yirmi iki. Evet, anketin bazı görsellerini görüyorsunuz arkadaşlar. Ankete katılanlarda ilginç bir kota çıkmış. yüzde kırk beş buçuğu kadın, yüzde elli dört buçuğu erkek olmuş arkadaşlar. Araştırma modeli elli yedi milyon seçmeni temsilen beş bin yedi yüz elli kişide yapılmış arkadaşlar. Bu çok önemli. elli sekiz ilde yapılmış. Tabii ki araştırma evreni ve verilerin analiziyle ilgili, etik boyutuyla ilgili bazı doneleri açıklamış ama bizi ilgilendiren rakamlar kısmına gelmek istiyorum. Katılanların yüzde beşi arkadaşlar altmış beş yaş üstü, kırk beş ile altmış beş yaş arası yüzde yirmi. Ezici bir çoğunluk on sekiz yirmi beş yaş yirmi dokuz grubu yüzde yirmi dokuz ve otuz beş kırk beş yirmi üç, yirmi beş otuz beş yirmi üç bandında olduğunu görüyoruz dostlarım. Devam ediyorum arkadaşlar. Katılımcıların yüzde altmış biri evliyken yüzde yirmi altısı da hiç evlenmediğini görüyoruz. Çünkü bu anket sonuçlarında bunlar çok önemli arkadaşlar. Sizin için de hani bir anket açıklanıyor ama ankette genel dağılımlar kadın mı, erkek mi, mezuniyeti, iş durumu, evlilik durumu, bunlar gerçekten anketlerde önemli. Sayın Mehmet Ali Kulat da sağ olsun her anketinde bu analizleri tam yapar. Tabii bu anket sonucumuzun tamamını değerli izleyiciler, katıl abonelerimiz topluluk sekmesinden veya WhatsApp bilgilendirme numarasını biz de paylaşmışsa önceden bildirdik. Yeni katılacak olan arkadaşlarımıza bildiriyoruz. Onların da bir önceliği olsun ama şimdi tamamını tüm halka açıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yirmi dört Haziran seçimde, son yapılan seçimde oyunuzu hangi partiye oy verdiniz demiş bu ankete katılanların, ki araştırma evlerinin ne kadar doğru olduğunu görmek için. yüzde otuz beşi AK Parti, yüzde on dokuzu C H P, yüzde dokuzu H D P, yüzde dokuzu M H P, yüzde sekizi İYİ Parti, diğerleri yüzde iki. Hiç kullanmadım diyenler yüzde on sekiz. Hiç kullanmadım ya da oy kullanmadım diyenler değerli izleyiciler, kararsızlar gibi düşünüp oransal dağıtırsanız aslında bu araştırmanın da iki bin on sekiz seçmen profiline çok yakın olduğunu görmekteyiz. Devam ediyorum arkadaşlar. Son üç yıl içerisinde iktidara karşı olan bakış açınız ne yönde değişti? Neden yirmi dört Haziran'da oy kullanan seçmenlere sorulmuş arkadaşlar. Olumlu yönde değişti diyenler sadece yüzde dört iken ne olumlu ne olumsuz değişmedi diyenler yüzde kırk altı ama olumsuz yönde değişti diyenler yüzde kırk arkadaşlar. Bu çok önemli. Çünkü yirmi dört Haziran'da oy kullanan seçmenlere soruyor ve iktidara karşı olumsuz yönde değişti diyenler yüzde kırk artmış arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Yalnızca yirmi dört Haziran seçimlerinde sandığa gidip oy kullanan katılımcılara sorulmuş. Yarın bir genel seçim olsa yirmi dört Haziran seçimlerinde oy verdiğiniz partiye göre oy tercihiniz değişecek mi? Evet, değişecek diyenler yüzde kırk yedi, hayır oy vereceğim parti, parti oy vereceğim diyenler yüzde kırk altı, kararsızlar yüzde yedi. Yani burada orantısal dağıttığımızda MAK'ın anketinde de yüzde elliye yüzde elli hala bir makas var. Ama iktidarın yüzde elli iki oy aldığını düşünürsek arkadaşlar, bu çok önemli. yüzde elli iki oy aldığını düşünürsek çoktan çok azdan az gidiyor. Karar değiştireceklerin de hani biz sahadan gördüğümüz zaten iktidar seçmenin oy karar değiştirmesi mümkün. Muhalefet seçmeni durup durup da muhalefet partisinden gidip de iktidara entegre olmaz. Orta başarı da yok ama orantısal dağıtılmış olsa dahi MAK'ın bu anketinde yüzde elli dört gibi muhalefetin iktidar karşısında yüzde elli dörde yüzde kırk altılık bir şans olduğunu gözlemlemekteyiz dostlarım. Devam ediyoruz. Size göre ülkemizin en önemli öncelikli sorun, çözülmesi gereken sorunlar. Mesela önceden belediyelerdi, yollardı, adaletti, eğitimdi. Bunun gibi sorunlardı. Ama ezici bir çoğunluk, bunun A K P seçmenleri de var arkadaşlar. yüzde kırk altısı ekonomi derken yüzde on üçü adalet, yüzde on ikisi ahlaki yozlaşma, yüzde dördü terör ve güvenlik. Oysa iktidar kalkıyor terör, kapatıyor terör. Güvenlikçi politikalar, beka söylemleri hiçbir zaman eksik olmadığını görmekteyiz. Dış politika yüzde altı, eğitim yüzde on bir, yüzde sekiz diğer. Çok değil, iki yıl önce, üç yıl önce yapılan anketlerde arkadaşlar bu yüzde sekizlik dilimden bahsetmemiz mümkündü. Devam ediyorum dostlarım. Çünkü sizlerin sorduğu, merak ettiği sorular da var. Bizi de ilgilendiren, ki bu sizin için de bir geçerli. Ben burada bir online anket yapma şansım varsa sevinirim. Tüm katılımcılarımın da yorumlamasını istiyorum. Malum tekrar izleyicilerimiz, yani YouTube'dan veya Twitter'dan izleyen izleyicilerimiz yorum yapsınlar. Günlük politik ve siyasi gelişmeleri genellikle hangi mecradan takip ediyorsunuz? Yazılı medya, gazete ve dergiden sadece yüzde sekize düşmüş. Görsel medya yüzde kırk iki ama en önemli nokta sosyal medya. Twitter, Facebook, Instagram, YouTube. Arkadaşlar yüzde kırk sekiz. Bu yüzden hani biz diyoruz ya artık ana akım alternatif medya, bağımsız gazetecilik diye. yüzde kırk sekizi sosyal medyadan, yani bu tür haber veren kanal ve haber platformlarından takip ediyor. yüzde ikisi de diğerlerinden. Sizler bir, güvendiğiniz haberleri nereden takip ediyorsunuz? Hatta kanal ismi de paylaşırsanız çok seviniriz. Hani bizler için de online bir sonuç olur. Mehmet Ali Kulat da zaten görüşmemizde de bunu vurgulamıştı. Bunu da belirtmiş olalım. Hani bu bizim sahada da gözlemlediğimiz, artık Türkiye'de her iki kişiden birisi gerçekleri, haberleri Twitter'dan, YouTube'dan ve sosyal medya mecralarından artık takip ediyor. İktidarın da hakim olamadığı, iktidarın trollerle algı yapmaya çalıştığı ama gerçeklerin çok hızlı bir şekilde yayıldığı yepyeni bir medya mecrası doğuyor.
Mesela bu Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve G yirmi ülkelerinde bu oran bu noktada değil arkadaşlar. yüzde on, yüzde on iki bandında. Ama Türkiye'de net bir şekilde yüzde elli bandında olduğunu gözlemlemekteyiz dostlarım. Size göre Türkiye siyasetinde yer alan partilerin en önemli eksikliği nedir demiş. Kararsızlar her zaman var aslında, belirtmiyor ama toplumun sorunlarını dinleyip gereğini, gereğini siyasi, yapan siyaset yüzde yirmi sekiz, ülke sorunlarını çözecek projeler demiş arkadaşlar. Proje üretemediklerini ifade ediyor. Başarılı teknik kadro yüzde on dokuz, güçlü karizmatik liderler yüzde yirmi dört. Aslında siyasi partilerin yapması gereken dört ana konu. Toplumun sorunlarını dinlemesi ki muhalefet bunu çok hızlı yapmaya başladı. Ülke sorunlarını çözecek projeler konusunda hem muhalefet, zaten iktidarın projesi kalmadı. Çılgın bir Kanal İstanbul mu, Rant İstanbul mu, onun dışında bir şey yok. Başarılı teknik kadro, muhalefet bunu vurguluyor liyakatla. Güçlü karizmatik lider de ama toplumumuzda en çok beklenen algı. Onu da belirtmiş olalım dostlar. Devam ediyoruz. Sizce, size göre ülkemizin parlamenter sisteme geçmeli mi diyenler artık arkadaşlar net bir şekilde yüzde altmış dört, mevcut sisteme kalmalı diyenler yüzde otuz bir, fikrim yok, kararsızım diyenler yüzde beş. Bunu oransal dağıttığımızda dahi üç puan da burada gidecek. altmış yedi puanlık net bir şekilde dostlar Türkiye'de net bir şekilde MAK'ın anketine göre güçlendirilmiş parlamenter sistem isteniyor ki bu iktidarın ayağının altındaki halının çekildiği, yorganın çekildiği anlamına geliyor. Kısacası iktidar bu sistemle, bu politik anlayışla, bu diretmeyle devam etse dahi, her şey güllük gülistanlık olsa dahi vatandaş bu noktada net bir şekilde e, vurguladığı gibi arkadaşlar bu sistemde yürümek istemiyor. Buna iktidar partisinin seçmenleri dahil dostlar. Tabii yorumları da okuyorum. Fox T V, Nevşin Mengü, Avrasya Anket, yirmi üç derece okuyorum arkadaşlar. Nevşin, Cüneyt, Kemal, Gökhan, Özlem, Gürses, <laughs> Erkan Tan demiş birisi ama. <laughs> Çok teşekkürler arkadaşlar. Yorumları da vurguluyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Daha anketimizin daha yarısına geldik. Sağ olsun MAK da, ki kamuoyunda malum hep şu algı vardır anket firmalar arasında. İşte o anları anket yapmıyor, sahada yapıyor. Muhtemelen sarayda yapılan anketler öyle. Saray bazen anket sonuçları açıklıyor. Ya oha diyoruz artık, başka bir kelime bulamıyorum. Hani güzelim Türkçemizde tabii ki daha naif, daha güzel cümleler var ama bu olayın şiddetini, tepkisini hissettirebilmek adına oha diyorum. Yüzde elli beş, yüzde altmış Cumhur İttifakı. Ben burada sarayda o anketi sunan arkadaşlara lütfen rica ediyorum. Bakın bu anketi eğer sarayda yapıyorsunuz, oranlar bu boyuttaysa sarayın dışına çıktığınızda oranlar bunun kat kat altı. Yani sarayın içinde bile yüzde kırk muhtemelen Erdoğan ve A K P iktidarında muhalif bir çalışan kadro var demektir ki bu tehlikeli bir şey iktidarlar açısından. Bunu da belirtmiş olayım.
Cumhurbaşkanı adayı sizce hangi özelliklere sahip olmalıdır demiş MAK'ın anketinde. Tarafsız olmalıdır diyenler otuz sekiz, dürüst ve mütevazı olmalı diyenler yirmi iki, milli ve manevi değerler yüzde yirmi dokuz, altı diğerleri beş fikrim yok. Tabii burada tek tercih sunmuş ama muhtemelen birden fazla tercih işaretlemiş olsa da Türkiye'deki sağ ve muhafazakar seçmenin de baz aldığında ikinci sırada yirmi dokuzluk bandın daha da yükselme ihtimali varmış. Ama tarafsız olmalıdır diyenler ezici bir çoğunlukta otuz sekiz değerli izleyiciler. Bu da önemli bir e, soru. Bir parti liderinin genç olması siyasi tercihinizi nasıl etkiler? Şimdi Erdoğan yaşlı, Bahçeli yaşlı, Kılıçdaroğlu yaşlı. Bunların hepsi altmış beş yetmiş yaş bandında arkadaşlar. Mak Akşener yaşlı. Yani bakıyorum hakikaten muhalefette de iktidarda öyle genç bir lider yok. Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu yaşlı. Yani gerçekten Ahmet Davutoğlu keza bayağı bir yaş var. Ee, belki işlerinde en genci Ali Babacan diyebileceğim herhalde potansiyel. Bir de Gültekin Uysal, bir de Selahattin Demirtaş herhalde başka bir muhalefette başka bir isim göremiyorum. Fikrim yok diyenler yüzde beş arkadaşlar. Genç olması konusunda. Olumsuz etkiler çünkü ekonomik özgürlüğü yoktur diyenler yüzde on yedi. Olumsuz etkiler çünkü hayat tecrübesi zayıftır diyenler yüzde yirmi. Bu çok ilginç yani. Dünyanın her yerinde gençler seçiliyor. Türkiye'de gençlere karşı böyle bir baklantı var. Beklenti. Ne olumlu ne olumsuz etkiler on dokuz. Olumlu etkiler çünkü dijital gelişmelere daha hızlı uyum sağlar yirmi bir. Olumlu etkiler çünkü gençlerin sorunlarını daha iyi bilirler diyenler on sekiz. Ama bu ikisinin yani yüzde otuz dokuzluk oranın yükseliyor olması bir tesadüf değil. Bu demek oluyor ki yavaş yavaş siyasetimizin tabandan yani sizlerin talepleri doğrultusunda gençleşeceğinin bir işareti olarak karşımızda duruyor dostlarım. Araştırmamıza katılan otuz beş yaşından küçük katılımcılara yani iki bin dokuz yüz seksen dokuz seçmene sorulmuş. Ülke sorunlarını gençlerin çözebileceğinize inanıyor musunuz? Gençlerin çözebileceğine. Hayır denirse neden? Gençlerin yani arkadaşlar otuz beş yaşından küçükler gençlerin bu ülke sorunları çözebileceğine net bir şekilde yüzde altmış dörtte inanıyor. Bu iyiye bir işaret. Bu demek oluyor ki iktidardan umudunu kalmamış bu gençlerin. Hayat tecrübesi yoktur diyenler yüzde yirmi bir, ekonomik özgürlüğü yok diyenler yüzde dokuz. Ya bu ülkede gençlerin değil hiç kimsenin ekonomik özgürlüğü yok. Bir beşli çete, buna bağlı yüz yetmiş beş taşeronlar ve A K P'nin seçilmiş elit bir kadrosu, tırnak içinde belirtiyorum ak beyazlar, başka yok. Türkiye'de ekonomik özgürlüğü olan kim var? Memuru mu? Bürokratı mı? İş insanı mı? Gazetecisi mi? Sanatçısı mı? Ya beş yüz dolara çalışan doktoru mu? Mühendisi mi? Ekonomik özgürlüğü var.
Ekonomik özgürlük dediğimiz şey eve ekmek götürmekse evet herkes bir şekilde ekmek götürüyor. Bir şekilde kuru ekmek de olsa insanlar aç girmiyor yatağa. Mesela bir Türk doktor herhangi bir ülkede bir hafta on gün tatil yapabiliyor mu? Yok, yapamıyor arkadaşlar. Bırakın Türk doktor herhangi bir ülkeyi. Şurada Antalya'da, güzelim Antalya'mızda, Muğla'sında, İzmir'inde denize girip on gün on beş gün gidebiliyor mu? Bakın doktordan bahsediyorum. Dünyanın her yerinde beyaz yakalıları temsil eden bir meslek grubu. Gazeteci zaten saymıyorum arkadaşlar ya. Devam ediyoruz arkadaşlar sorularımıza. Araştırmamıza katılan otuz beş yaşından küçük katılımcılara mevcut liderlerin sizin sorunlarınızı algılayabildiğini düşünüyor musunuz? Evet diyenler yüzde yirmi altı, hayır diyenler yüzde otuz bir, hayır çünkü dünya gelişmeleri yerinde takip edemiyor diyenler otuz dokuz. Bence burada muhalefet liderleri üzerine düşeni almalı. Gençlerle bağını kurmaları. İki TikTok videosu paylaşmakla, iki tane rock şarkısı, pop şarkısı paylaşmakla, iki tane tweet atıp gençlere dokunduklarını sanan ve bunu pazarlayan iletişimcilere kanan muhalefet liderleri. Kılıçdaroğlu'ndan, Akşener'inden, Demirtaş'ından, e, Gültekin Uysal'ından, Temel Karamollaoğlu'na. Yani iki TikTok videosuyla, iki Twitter'la bu iş olmaz. Gençlerin dilinden konuşacaksınız, gençler gibi düşüneceksiniz, gençler gibi dünyayı yorumlayacaksınız. Ya emin olun şu Sedef Kabaş olayını veya onu geçiyorum Sezen Aksu olayını gençler nasıl bakıyor? Buna baksın. Mesela ben C H P'nin her olayda iyi refleks gösterdiğini burada defalarca vurgulamış birisiyim. Ama birkaç olayda refleks zayıflığı görüyorum. Bir, Enes Kara intiharında refleks göstermekte geç kaldı, yanlış gösterdi. İki, Bahtiyar Odabaşı K H K'lı ailenin çocuğu diye Kılıçdaroğlu adını anmadı. Üç, Sezen Aksu olayında refleks göstermekte geç kaldı. Dört, Sedef Kabaş. Ya Sedef Kabaş gözaltına alınmış, edilmiş, on üç on dört saat sonra Kılıçdaroğlu reaksiyon gösteriyor. İyi de alınan gözaltına alınan Sedef Kabaş değil ki. Sedef Kabaş orada sarı öküzdü aslında. Senin iki milletvekilin var. Hani geçtim, Türkiye'de fikir, hürriyet, özgürlüğü var. Gerçi onu gelene kadar birçok özgürlüğümüz birçok defa elinden alındı ama bu ülkenin. Ya bari bu konuda gösterir. Yani Sedef Hanım'dan bahsediyoruz ya. Ben Gökhan Özbek gözaltına alınsa gösterme. Göstermedin de ama. Ya da ne bileyim Kemal Özkiraz gözaltına alındığında göstermedin ama. Bari Sedef Kabaş da göster ya. Bu çok zor değil. Bunu bir eksiklik olarak görmekteyiz dostlarım. Velhasıl gelelim. Araştırmamıza katılan otuz beş yaşından küçüklere yine sorulmuş. Sizin düşündüğünüz çözümlerin, fikirlerin mecliste temsil edildiğini veya edileceğini düşünüyor musunuz? Evet diyenler yüzde otuz bir. Mevcut siyasi partilerin temsil etmeyeceğini düşünüyor. yüzde altmış ikisi hayır diyor arkadaşlar. Kadrosunu gençleştiren, gençlerle temsil edilen, gençlik politikası üreten bu ülkede iktidar olur arkadaşlar. Lamı cimi yok. Ekonomi ve gençlik. Bunu ikisini eksen alın. İktidar kaçınılmaz. Bu kadar net. Bilimsel bir realiteden bahsediyoruz burada. Tabii merak ettiğiniz sorular var. Biliyorum bunu biliyorum. Gelelim. Yarın seçim olsa bugünkü bileşenlerle Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı olur? Şimdi burada kritik soru şu.
Millet İttifakı malumunuz dostlar, ben şöyle biraz alt alayım da merak uyandırayım değil mi? Ha, henüz dört parti ama altı parti olacağı gün gibi ortada. Gelecek ve Deva da eklenecek. Cumhur İttifakı mevcut haliyle. Dostlar bugünkü haliyle, daha resmileşmemiş haliyle Millet İttifakı yüzde elli sekiz, Cumhur İttifakı yüzde yirmi yedi, H D P yüzde on, kararsız diyenler de yüzde beş. Basit bir oranla o yüzde beşi eşit dağıtmış olsak, Cumhur'a, Millete, H D P'ye yani oy oranları bazında dağıtmış olsak net bir şekilde artık M A K'ın anketinde yüzde altmış gibi bir ezici çoğunlukla arkadaşlar, hatta altmış bir buçuk, altmış bir puanlı yüzde altmış bir ile Millet İttifakı yarın seçim olsa, hatta haftaya pazar seçim olsa iktidara gidiyor. Zaten iktidarın da kara sonu bu. Onun için kralcılar bu operasyonlara başlıyor. Onun için elinden gelen her türlü argümanla saldırmaya devam ediyor dostlarım. Devam edelim. Bu sonuç önemli ama bugün itibariyle ülkenin genel durumu hakkında hislerinizi aşağıdaki kelimelerin hangisi en doğru ifade ediyor denildiğinde kararsızım diyenler yüzde sekiz, endişeli ve kaygılıyım diyenler yüzde kırk beş, umutlu diyenler yüzde otuz üç, huzurlu diyenler yüzde on dört. O huzurlu diyenler yüzde on dördün bir kısmının malum o sokak röportajlarında falan görüyorsunuz ya, o telefoncu dayılar. Çıkar o telefonu diyenler. Bir bana denk gelmiyor, bir bana denk gelmiyor. Sadece bunu diyorum arkadaşlar. Ben de uygun argümanlarla, uygun tezlerle onlarla karşılaşacağımı bilmenizi istiyorum. Bugün de kıyasladığınızda size göre ülkemizin <coughs> özür diliyorum. Bugün de kıyasladığınızda size göre ülkemizin ekonomisi önümüzdeki altı ayda nasıl olur arkadaşlar? Ekonomik sorunlar aşırılır ve daha sonra olumlu bir süreç başlar diyenler yüzde otuz dört. Ekonomik sorunlar çoğalır ve olumsuz bir süreç başlayan diyenler kırk beş, mevcut durum devam eder diyenler on bir, kararsız diyenler yüzde on. Yani halkın yarısı arkadaşlar kararsız dağıtıldığında daha da ekonominin kötüye gideceğini düşünüyor. İktidarın başarısızlığının en somut hali dostlarım. Yaşanan pandemi sürecinde ruh halinizde, ben de merak ettiğim bir soruydu. Sağ olsun Mehmet Ali Kulat sormuş. Nasıl etki ediyor? Sürekli endişeli duyuyorum ama milletin duyarsızlığını endişemi devam etti. <laughs> Endişemi devam ettiriyor diyenler yüzde yirmi dört. Bu sürece alışmaya çalıştım ama zorlandım diyenler yüzde yirmi üç. Büyük bir moral çöküntüsü yaşadım diyenler yirmi iki. Psikolojim zaman zaman bozuldu diyenler yirmi dört. Normal zamanındakilerden farklı bir etkisi olmadı diyenler yüzde yedi olduğunu söylemek istiyorum dostlarım. Arkadaşlar gelelim siyasi parti dağılımına. Bence en önemli kısmı bu. Ekran görüntüsü alıyor musunuz bilmiyorum ama şu videoyu beğen butonuna basalım arkadaşlar. Ben şimdi fark ettim. bin üç yüz kişi izliyor. Sadece beş yüz kişi beğenmiş. O beğen butonuna basarsanız daha fazla kişi bu yayından haberdar olacak. Bence bunu yapabilirsiniz dostlar. Yarın seçim olsa oyunuzu hangi siyasi partiye vereceksiniz? Arkadaşlar AK Parti yüzde otuz nokta bir.
otuz nokta bir artık MAK'a göre psikolojik sınır olan otuz bandını muhtemelen gelecek ay aşılacak. Aşılacak derken düşecek yani. C H P yirmi üç nokta bir, M A K da sabit herhalde bu yirmi üç. H D P sekiz nokta sekiz ama kendisiyle yine yaptığımız önceki yayınlardan edindiğimiz tecrübe ki H D P'nin o yüzde sekizlik kısmı arkadaşlar içinde en az yüzde üçlük bir A K P seçmeni olduğunu, bunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. yüzde altı nokta sekiz M H P, yüzde on dört nokta üç İYİ Parti, üç nokta iki Deva, iki nokta beş Gelecek, bir nokta iki Saadet, sıfır nokta dört B B P, sıfır nokta sekiz Hüdapar ve diğerlerini de görüyorsunuz arkadaşlar. Ama kararsızım diyenler de yüzde altı. Şimdi kararsızlara orantısal olarak dağıtılıyor. AK Parti otuz bir nokta dokuz, C H P yirmi dört nokta dört, H D P dokuz nokta üç, yedi nokta iki M H P, on beş nokta bir İYİ Parti. Deva üç nokta dört, Gelecek iki nokta altı. Arkadaşlar A K P M H P toplamı yüzde otuz dokuz nokta bir. Bakın bir önceki ankette yüzde kırk nokta beşti M A K'ta. Yani bir nokta dört daha ki bunun içerisinde yirmi Aralık operasyon da dahil olmak üzere M A K'ta hızlı, sistematik bir şekilde eriyen bir Cumhur İttifakı görmekteyiz. yüzde otuz dokuz nokta bire gerilerken yüzde yirmi dört C H P, on beş nokta birde e, İYİ Parti aldığımızda otuz dokuz nokta beş sadece C H P'nin İYİ Parti. Bunun içerisinde e, değerli izleyiciler bir nokta üç Saadet'i ve Demokrat Parti sıfır nokta dört eklediğimizde mevcut haliyle zaten Millet İttifakı değerli izleyiciler Cumhur İttifakı net bir şekilde geçiyor ama dikkatini çekmek istediğim iki parti Gelecek ve Deva üç nokta dört iki nokta sekiz. Bunun ikisinin toplamı altı nokta iki ki bunu artık Millet İttifakı hanesine çok yakında bu ay itibariyle yazmamız gerekiyor dostlarım. Bu rakamlar öyle abartı falan değil aslında M A K bence indirgemiş rakam, indirgemiş derken hani objektiften asla şüphem yok da emin olun <laughs> daha e, farklı sonuçlar beklediğimde ifade etmek istiyorum dostlarım.